MediaMarkt'la televizyondan ses sistemine, akıllı telefondan tablete, futbol coşkusunu yaşatacak teknolojileri keşfetmenin MediaMarkt'la.
Oranların şampiyonu Şampiyon Oran her gün beş yüz T L ekstra kazanç fırsatıyla Misli'de. Peki sen neredesin? Misli'ye özel yüksek oranlarla dört büyükler ve Avrupa devlerinin maçları seni bekliyor. Hemen Misli'ye gir, her gün şampiyon gibi kazan.
Maç heyecanına lezzet katan Migros Yemek sunar.
Murat abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe Beko'nun transferlerini konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de Boban Marjanovic transferini konuşacağız. Ama öncesinde bir hatırlatmamız var. İzninizle abi onu yapayım. İlk Migros Yemek siparişinize özel tam yüz T L indirim hesabınızda. Uygulamada birçok sürpriz kampanya, avantajlı menüler var. Migros Yemek, Migros mobil uygulamasında. Şimdiden herkese afiyet olsun. Abi tabii ki Fenerbahçe Beko işte Şaman için ayrıldığından sonra önce Khem Birch ardından da Marjanovic hamlesini bitirdi. Aslında siz de bu yayınlarda bir uzun daha gerektiğini söylüyordunuz.
Yine söyleyeceğim.
<laughs> Ben de oraya gelecektim abi. O bahsettiğiniz uzun Marjanovic mi yoksa Marjanovic biraz daha acil durum eklemesi gibi mi oldu?
Yok. Ya biraz daha acil durum eklemesi oldu. Faydası olabilir mi? Kafada bir sürü soru işareti var. otuz altı yaşında, kaç yıldır doğru dürüst oynamıyor.
Tabii geçen yılda on dört maç oynadı yalnızca.
Sadece geçen yıl değil, son üç sezon toplam altmış sekiz maç oynadı. Maç başına da beş nokta dört dakika. Yani genelde garbage time'dı.
Ki o dakikalarda zaten biraz daha evet.
Doğru hatırlıyorsam iki maç hariç. O iki maçta da gayet iyi oynadı. Zaten istatistiklerini otuz altı dakikaya vurduğun zaman, yani geçen sene bile yani M V P adayı istatistikleri ortaya çıkıyor. yirmi iki nokta sekiz sayı otuz altı dakikaya vurduğun zaman, biliyorsun N B A'de o çok sık kullanılan bir istatistik. on altı nokta iki rebound, üç asist, bir blok, yüzde elli altı nokta üç ikilik. Ama işte otuz altı dakikaya vuramıyorsun yani Euroleague'de. Eğer gerçekten büyük katkı yapacaksa. Şimdi ben aklıma iki oyuncu geldi. Bir tanesi Bjelica'ydı, bir tanesi de Pero Antić'ti. Doğru hatırlıyorsam Pero otuz üçtü galiba Fenerbahçe'ye geldiğinde. Bjelica da ikinci gelişi tabii. O da galiba otuz dörttü doğru hatırlıyorsam. Şimdi Boban da otuz altı. Pero Antić'in istatistiklerine baktığın zaman Fenerbahçe'ye çok fazla katkısı olmamış gibi gözüküyor kağıt üstünde. Müthiş katkı yaptı. Fenerbahçe taraftarının sevgilisi oldu. Çünkü soyunma odasında oyuna girdiği zaman rakip ve hakemler üzerinde yarattığı baskı demeyeyim de orada bir saygı vardı. Yani Hakemlerde de vardı. Belki başka oyuncunun yapacağı bir şeyde teknik faul düşünürken Pero yaptığı zaman tabii onun yaklaşımı da tecrübesinden dolayı farklıydı. Öyle şeyler düşünmüyordu. Bjelica hiç fayda veremedi. Şimdi ikisi arasında bir yerde olur diye düşünüyorum ben Boban. Çünkü hakikaten yani iki yirmi dört Fenerbahçe'nin büyük bir size problemi var demiştik. Özellikle de iddialı takımların devlerine karşı. E şu anda Euroleague'in en uzun oyuncusu Fenerbahçe'de. Yani Kumadže galiba bir santim daha kısa. Yusuf Fall iki yirmi bir, Tavares iki yirmi civarında, Papagiannis iki yirmi, Mustafa Fall da iki on sekiz. Boban iki yirmi dört. O açıdan bir size geldi Fenerbahçe'ye. Ne kadar süre alır, ne kadar dayanıklı olur. Yani şimdi mesela kimse onun yirmi beş dakika oynamasını beklemiyor ama iki maç haftasında bir maçta sana sekiz dokuz dakika verip bir gün sonra ya da iki gün sonra sana yine bir iyi sekiz dokuz dakika verebiliyorsa çok faydalı olur. Tabii hareketliliği zaten hiçbir zaman çok hareketli değildi. Hareketliliği daha da azaldı. Alacağı süreler çok önemli. Devamlılık. Yani şimdi bir maç içinde iki kere kullandığın zaman sok çıkar yapacağına,
Blok süreler oynaması gereken bir isim.
ha öyle, çünkü istatistiklerine baktığın zaman N B A'de de esasında süre aldığında süresi arttıkça çok daha verimli olan bir oyuncu. Ama şu anki yaş ve sağlık durumu, yani Euroleague basketbolu düşünürsek or- oraya birazdan geleceğim. Yani öyle bir on dakika aralıksız oynatmak bana çok zor gözüküyor. Ama yani bir beş dakika altı dakika ilk yarı sokarsın, bir beş dakika altı dakika ikinci yarı sokabilirsin. O beş altı dakikaları herhangi bir seviyede düşüş olmadan katkı yaparak geçirebilirse Fenerbahçe'ye katkı yapar. Ama Khem Birch'te olduğu gibi faydalı olur inşallah ama biri daha lazım diyeceğim ben. Yani Fenerbahçe'nin hala bana sorarsan yani size çok önemli değil. iki altı da olur, iki beş de olur, iki sekiz de olur. Hareketli. Çünkü yani şimdi Saras bu sezon tempolu bir takım kuruyordu.
Tabii Şamanic geldiğinde onu konuşuyorduk zaten.
Tabii daha önceki çok iyi transferler de var aralarında. Hazırlık maçlarında da gördük. Rotasyona baktığın zaman yani Khem Birch hariç o felsefeye çok uygun oyuncu yok. Fenerbahçe'nin bir yirmi dakika, yirmi iki dakika sağlam bir atletik uzuna bence hala ihtiyacı var. Ama şeye baktığım zaman Panathinaikos'un kadrosu falan zaten ya yani bir seri olmaz inşallah <laughs> Panathinaikos'a karşı eğer playoff yaparsa Fenerbahçe. Onların da esasında belki de pivot mevkii, yani Ömer Faruk'u almasalar pivot mevkiinde büyük bir eksik gözükecekti. Yani şeyle falan mukayese ettiğin zaman sanki onlarınki biraz daha derin gibi geldi bana. üç dört kulüp zaten acayip kadro kurdu. Fenerbahçe oralarda değil ama uzun rotasyonu Saras'ın uygulayacağı planla birlikte, yani şimdi switch yapması çok zor Fenerbahçe.
Ben de onu sormak istiyordum abi. Şimdi geçen sene özellikle Fenerbahçe Beko'nun switch temelli, ki Itoudis döneminde de böyleydi.
Evet.
Switch temelli bir savunma prensibi oturtmuştu. Aslında hem Nigel Hayes hem de Pierre'i burada Fenerbahçe çok iyi kullanıyordu ama Marjanovic olduğu zaman biraz daha Marjanovic şeması sanki gerekiyor. Yine bunun yanında Bonzie Colson, Nigel Hayes, Pierre gibi isimler değer katacaktır. Ama Marjanovic ikili oyunda Fenerbahçe nasıl saklayabilir sizce?
Yani sadece Melli de bence öyle.
Hatta Sertaç da.
Sertaç da öyle. Orada bir Saras hamlesi bekliyorum açıkçası. Yani orada switch yaparsan yani faul şeyine dönecek. Hangisi daha çabuk beşleyecek ya da işte
Marjanovic zaten faul problemine girmeye yatkın bir isim.
yani yatkın ama yani artıları olan bir oyuncu. Yani ben onu tam bir çember koruyucusu olarak da görmüyorum açıkçası. Evet, devasa, mutlaka oralara girenlere bir tehdit oluşturacaktır ama yani böyle kariyerinde hiç böyle acayip blok ortalamasıyla oynamış bir oyuncu değil. Yani onun en başarılı Euroleague sezonu zaten oradan da direkt şeye gitti. N B A iki bin on dört iki bin on beş Kızıl Yıldız Kızıl Yıldız sezonu Euroleague'in en iyi beşine seçilmişti hatta.
Çok etkileyici bir sezon tabii.
yirmi yedi nokta üç dakika aldı o sezon maç başına. on dokuz nokta dokuz da bir sezon önce Euroleague'de en çok süre aldığı, o da Kızıl Yıldız'dı sezon. C S K'da ve Žalgiris'te oynarken o kadar çok süre almıyordu. yirmi beş nokta yedi verimlilik o sene ama on altı nokta altı sayı, on nokta yedi rebound, bir asist, sıfır nokta dokuz blok. Yani şimdi yirmi yedi dakikada yirmi dörtlük bir oyuncudan ne beklersin?
Ki fiziksel anlamda en iyi dönemleri.
Evet. Ne beklersin? İki buçuk değil mi? O civarda bir blok beklersin. O açıdan caydırıcı, korkutucu olabiliyor ama yani Fenerbahçe'de çember koruyucu dendiği zaman orada hala bana sorarsan eksiklik var. Hücum tarafına gelirsen bence çok underrated bir hücum oyuncusu. Sadece smaç değil, sadece hücum reboundu değil. Çok enteresan bir orta mesafe, tek elli şutu var.
Ve bence pas istasyonu olarak da Fenerbahçe onu kesin kullanacaktır.
Pası kesinlikle pas bir kere o tepeden baktığı için özellikle de yardım yaklaşmaya başladığında hareketli oyuncuları çok net görüyor. Süre aldığı maçlarda da izledik zaten, işte otuz altı dakikaya vurduğun zaman üç asist ortalamasına çıkıyor N B A'de. üç asist ortalaması herhalde yani ilk beşe girer pivotlar arasında değil mi N B A'de? Yani Jokic, Alperen, başka kim olabilir?
Embiid de oralarda oluyor genelde.
Ha, Embiid olur ama onu ben tam pivot olarak şey yapmıyorum, saymıyorum. Enteresan olacak <laughs> yani. Bir kere eğlenceli olacak. Burada ba-, bana sorarsan fizikseli inşallah geçer. Yani geçen sene belki sene bir sakatlığı yoktu. Ondan önce ayak bile dizinden çok ciddi bir sakatlık geçirdi Philadelphia'dayken, Furkan'ın takım arkadaşıyken. Zaten Alperen'in takım arkadaşıydı, Furkan'ın takım arkadaşıydı. Hatta Melli ile bile ta-, ta-, Dallas'ta takım arkadaşıydı.
Tabii Dallas'ta.
Fenerbahçe taraftarının burada beklentileri ve yaklaşımı çok önemli. Çünkü rakip ta- taraftar da olsa Kendi taraftarı da olsa Marjanovic taraftarla bir ilişki kurmayı seven bir oyuncu. Şimdi iki yıldır doğru dürüst oynamıyor. Antrenman yapıyormuş kendinde ama çok farklı tabii. Burada önemli olan Fenerbahçe taraftarının o iletişimi sağlamasını kolaylaştırmak. Çünkü benim inancım şu, kafa nerede olacak soru işareti var. Değil mi?
Evet.
Yani olmasa zaten yani son yıllara baktığın zaman John Wick üçüncü chapter Ernest karakteri New York Public e, Kütüphanesi'nde kitapla dayak yiyor şeyden.
Tabii. Dayak yedi. Hustle'da da oynadı.
Tabii orada da Sırp dev
on yedi yaşındalık, on yedi yaşındaydı.
Jovanovic'i oynadı. Kendi ülkesinde birçok şeyde oynadı. Reklamlara çıktı. Biraz burada şey gibi Müresan'a gidişat vardı. O da Billy Crystal'la bir My Giant mı ne bir filmde oynamıştı doğru hatırlıyorsam. Yani böyle biraz entertainment dünyasına kayarken e şimdi çok N B A'den de farklı bir lige geliyor. N B A'de dört maçta kaybetsen telafi şansın zor değil. Burada dört maç kaybettiğin zaman arka arkaya taşlar yerinden oynuyor. Soyunma odasına da çok katkı olacağı, vereceğini düşünüyorum. Zaten Saras'ın o we just want Boban to be Boban. Yani Boban'ın Boban olmasını istiyoruz. Ama inşallah <laughs> iki bin on dört Boban'ı beklemiyor. <laughs>
Abi o zaman kapatırken ben de şunu sorayım. Zaten Fenerbahçe Beko'da hem Khem Birch hem de Boban Marjanovic'in Ocak ayında bir opsiyonu var. Yani takım kontratlarından çıkabiliyor. Sizce mevcut rotasyon, zaten aslında bundan bahsettiniz ama bütün sezonu götürmek adına yeterli mi? Ayrıyetten hangi oyuncunun aslında yerine sizce sezon ortasında bir hamle yapılabilir ya da hangisini biraz daha vazgeçilebilir gibi görüyorsunuz bu rotasyonda?
Ya şimdi tabii e, oca
Tabii sahada görmeden konuşmak da çok kolay değil bunu.
değil ama ocağa kadar da bir süre var. Şimdi burada tabii kaç maç oynamış olacak Fenerbahçe? Herhalde en azından on on iki maç oynamış olacak.
Evet, sezon yarılanmış oluyor neredeyse.
Neredeyse. E şimdi kim nasıl oynuyor? Sakatlık var mı? Ya şimdi bunlardan bir tanesi sakatlık geçirmişse Allah korusun ama geçirebilir. Diyelim ki Şubat'ın sonuna kadar soru işareti. E o zaman hepsinden de bir katkı alıyorsan kimseyi yollamana gerek yok. Derinlik çok çok önemli yani mevki açısından. Evet, Nigel'ı da buraya kaydırabilirsin. Bonzi üniversitede iki sene pivot oynadı falan ama hiçbirini gönderme ihtiyacı da olmayabilir ama bana sorarsan Fenerbahçe şu iki kontratla yani şu anda belki de bir ön anlaşma falan imzalamış. Eğer N B A'de kalıcı olamazsa bir anlaşması var. İki oyuncuyla da ocağa kadar anlaşmak yani benim aklıma başka bir şey getirmiyor.
Ya Bruno Fernando ile zaten Fenerbahçe görüşüyor. Hatta Fernando kendisi Ekim ayının on beşine kadar yaklaşık bir süre istemişti. N B A'de kalma ihtimali açısından. Belki Fenerbahçe sezonun geri kalanında onu da düşünüyor olabilir. Yani eğer N B A'de kalamazsa, kontrat bulamazsa Avrupa'ya döndürmek için belki öyle bir ismi saklıyor olabilir.
Vallahi şimdi tabii bu transfer sayesinde şey de çok yine tavan yaptı. Amerikalı arkadaşlarım diyor bu senin Fenerbahçe mi diye. Çünkü inanılmaz seviliyordu. Yani sadece Houston veya Dallas oynadığı şehirlerin gazetesi değil, E S P N taraftarın sevgilisi Euroleague'de Fenerbahçe, Beko'da. Ali Koç'un şirketinin de güzel reklamı yapılıyor. O açıdan N B A'den bir oyuncuyla bence çok yol almışlar. Belki iki oyuncunun kadroya girip giremeyeceğini kamp sonrası bekliyorlar. Ama Ekim on beşe kadar süre istediyse, yani Ekim on beş ile Ocağa kadar aradaki farkı, yani bence pek yollama niyetinde değiller kimseyi. Sakatlığın olacağını da biliyorlar. Melli'ye belki dört numarada da ihtiyaç olacaktır. O açıdan enteresan. Ben Fenerbahçe'nin özellikle Sertaç Bey'in bizim hedefimiz şampiyonluk dedikten sonra bu e, uzun rotasyonla sezonu tamamlayacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama hepsi de kadroda olabilir. Onu da eklemem lazım.
O zaman ağzınıza sağlık abi. Güzel bir değerlendirme oldu. Migros Yemeğe de buradan teşekkürlerimizi sunalım. Bir sonraki programda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Maç heyecanına lezzet katan Migros Yemek sundu.